Sen gidiyorsun. Hiçbir şey söylemeden. Daha önce yaşadıklarını bana yaşatarak gidiyorsun. Bana bunları mı bırakacaktın Elif? Bir mektup, bir mesaj. Hiçbir şey söylemeden mi gideceksin?
Yine bırakmadın beni. Bir kere daha bırakmadın. Buraya kadar geldin. Kenan iyi ki geldin. Benim hayatıma, benim bu terk edilişlerime iyi ki geldin. Hoş geldin.
Ne dün ne de gün yanmadım bir an sensiz. Ne sen ne de ben.